Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde şiir bilgisi ilgili değerlendirmelerimizde nazım biçimleri ve türlerinden bahsetmeye başlayacağım. Öncelikle nazım biçimiyle nazım türü arasındaki fark nedir? Ve bir nazım biçimini belirlerken hangi kriterleri göz önünde bulundurmanız gerekir? Bundan bir kısaca bahsedelim. Ardından Türk Edebiyatı'ndaki nazım biçimlerinin dönemlere göre nasıl şekillendiğini, her dönemde hangi adı aldığını tek tek değerlendirmelere geçelim. Öncelikle nazım biçimi ile nazım türü aynı şey değildir. Nazım biçimi şiirin bazı kriterlerine uygun olarak değerlendirmesini yaptığımızda şiirin adını koyduğumuz, yani şöyle yazılmıştır dediğimiz biçim. Tür ise o biçimlerin alt birimi, yani değerlendirmelerde biçimden daha alt birime indiğimizde türe dönüşecek. Yalnız nazım biçimlerini değerlendirirken kriterlerimiz ne olmalı? Öncelikle nazım biçiminin değerlendirmesini yaparken biz mısra sayılarına bakarak değerlendireceğiz. Yani mısra sayısı derken kastettiğim nedir? Mesela beyitten mi oluştu? Dörtlükten mi oluştu? Yoksa bentten mi oluştu? Buna bakarak birinci kriterimiz nazım biçiminde mısra sayısı. İkinci kriterimiz arkadaşlar kafiye örgüsü olarak değerlendirdiğimiz bölüm olacaktır ki bu düz kafiye mi, çapraz kafiye mi, hatta mani tipi, mesnevi tipi dediğimiz kafiyeler vardır biliyorsunuz. Yani bazı nazım biçimleri o kafiye türleriyle de adlandırılır. Yani ikinci kriterimiz bu. Sonra ölçüsüne bakacaksınız. Bu ölçü hece mi aruz mu? Diyelim ki hece, diyelim ki aruz. Bu sefer de hangi hece ölçüsü kullanıldığına göre belirlenir. Mesela yedili hece ölçüsüyle mani diyeceğim. Sekizli olanlar varsa semai gibi adlandıracağım şeklinde bazı kalıplaşmış ölçü birimlerimiz söz konusudur. O zaman ölçülerine göre de değerlendirmesini yapacağız. Peki nazım biçimlerinden sonra nazım türüne geldiğimizde ise biz sadece ve sadece artık konuya bakacağız. Yani nazım türlerini belirlerken kullandığımız unsur konudur. Konusuna göre düşündüğümüzde nazım türü, şekil özelliklerini göz önünde bulundurduğumuzda nazım biçimi ortaya çıkmış olur. Ben şimdi size hem biçimsel özellik bakımından değerlendirdiğim için nazım biçimlerini hem de işlediği konuyu göz önünde bulundurduğu için nazım türlerini anlatarak değerlendirmelerimize başlıyorum. Biz öncelikle nazım biçimlerini kendi içerisinde gruplarken Türk Edebiyatı'nın tarihi dönemleri üzerinden gözden geçirmeler yapacağız ki biz edebiyatımızı İslamiyet öncesi ve İslamiyet sonrası olmak üzere iki ana bölüme ayırırız. İslamiyet öncesi dediğimizde kastettiğimiz henüz Türk kültürünün yaygın olduğu, Arap ve Fars edebiyatına tanışmadığımız dönemlerde kendi kültürümüze veya Türk kültürüne has bazı nazım biçimlerimiz var. Öncelikle size bunlardan bahsedeceğim. İslamiyet öncesi nazım biçimleri. Bunlardan birincisi koşuk, ikincisi sagu, üçüncüsü destandır. Sav'dan da bahsedilir hep ama sav aslında atasözü olduğu için, yani bir nazım biçimi olmaktan daha ziyade bir cümle, bir tek karşımıza gelmiş olan bir yargı niteliği taşıdığı için nazım biçimi, yani şiir değildir. O yüzden de size bu bölümde 3 ayrı nazım biçiminden söz edeceğim. Ardından İslamiyet'in kabulüyle birlikte bizim edebiyatımız öncelikle, yani İslami etkide Türk edebiyatı iki döneme ayrılır. Halk edebiyatı ve divan edebiyatı olmak üzere. Ben ikinci olarak size halk edebiyatından bahsedeceğim. Halk edebiyatı da kendi içerisinde anonim halk edebiyatı, ardından aşık edebiyatı ve tekke tasavvuf edebiyatı olmak üzere üçe ayrılır. Anonim halk edebiyatı nazım biçimlerimiz ise türkü, mani, ninni ve ağıt şeklinde değerlendirilir. Halk edebiyatının ikinci dönemi olan aşık edebiyatında koşma, semai varsağı, aynı zamanda yine destan var, kısaca ondan da bahsedeceğim. Ve artı tekke tasavvuf edebiyatında ise ilahi, nefes, nutuk, devriye, şatiye. Ama tekke tasavvuf edebiyatının bir özelliği var. Buradakiler artık nazım biçimi değil, nazım türüdür. Çünkü ben burada neye göre değerlendirme yapacakmışım? Konusuna göre. Şekil özelliklerine göre yaptığım değerlendirmeler nazım biçimi, konusuna göre yaptığım değerlendirmeler ise nazım türüdür. O yüzden nazım biçimiyle nazım türü birbirinden farklı şeyler, dikkatli oluyorsunuz. Şimdi İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı ile başlıyoruz. Bunun başlangıç itibariyle, yani karanlık dönem adıyla adlandırdığımız dönemin de göz önünde bulundurursak ne zaman başladığı ile ilgili net bir bilgimiz yok. Ama bitiş tarihine baktığımızda İslamiyet'in kabulüyle birlikte, yani bunu değerlendireceğimiz kabulüyle birlikte dediğimiz dönemde özellikle 11. yüzyıla kadar kullanılmış olan nazım biçimlerinden bahsedeceğiz. Bu nazım biçimleri hakkındaki bilgileri biliyorsunuz ki Divan-ı Lügati Türk adlı eserde, yani Kaşgarlı Mahmut'un yazmış olduğu bu lügat, yani sözlükte bazı örnekleriyle gördüğümüzden biz o örneklerden yola çıkarak da özelliklerini kendimizce çıkardığımız değerlendirmeleri vereceğim. Yani bunlar çok net bilgiler değil, birkaç örneğe dayanarak ortaya çıkarılmış olan tabii ki kesin yargılar niteliği taşıyan özellikleri sıralayacağız. Şimdi bu dönemin ilk nazım biçimi koşuk adıyla adlandırılır.
Koşuk daha sonra halk edebiyatında koşmaya dönüşecek. Yani daha sonra işleyeceğim koşma yine koşuğun İslamiyet sonrasına kaymış hali. Divan edebiyat döneminde ise koşuklar tabii konu bakımından aslında daha çok, çünkü şekilsel özellikler bakımından benzeşmiyor. Bir kısmen gazeli hatırlatır. O zaman biz İslamiyet öncesindeki bu nazım biçimini orada bırakmamışız. Daha sonraya da taşımışız diyebiliriz. Şimdi önce koşukla ilgili değerlendirmeyi yaparken, koşuklar arkadaşlar daha çok eğlencelerde, yani eğlence adıyla adlandırdığımız törenlerde, eğlencelerde söylenen şiirlere verilen addır. Bunun içerisinde neler vardır? Aşk vardır, doğa vardır, sonra bazen kahramanlık kısmen kullanılır, sonra eğlence anlayışından söz edilir. Yani kısacası günümüzde lirik adıyla adlandıracağımız niteliklere sahip şiirler o dönemde koşuk adıyla adlandırılmış. Bunlar daha çok av partilerinde, kutlama manasıyla yapılmış olan törenlerde söylenen coşkulu lirik tarzdaki şiirlerdir. Koşuklar yine tabii ki o zamanki klasik ölçümüz olacak. Çünkü bizim milli ölçümüzdür bu. Hece ölçüsüyle söylenir ve aynı zamanda dörtlük şeklinde karşımıza getirilmiş olur. Sizin karşınıza şu ifade getirilirse, şölen adı verilen törenlerde söylenir denirse bu söz edilen türün, yani nazım biçiminin koşuk olduğu anlamına gelir. Çünkü o dönemlerde yapılan törenlerin her birinin niteliklerine göre adları var. Eğer eğlence ya da kutlama anlamıyla yapmışsak şölen, toy adı verilen yerler ki bunların amacı eğlenceyi kastetmek. Ama Yu adını verdiğimiz takdirde, ki o da sagular için geçerli olacak, o da ölüm töreni anlamına gelecektir. Kısacası tören çeşitlerine göre karşımıza getirilen türü de belirlemekte bir anahtarınız olsun. Şimdi ikinci türümüz saguya geldiğimizde, bu arada bunun aşık edebiyatındaki karşılığına koşma diyeceğimizi söyledim. Divan edebiyatındaki karşılığı olarak da konu bakımından diyorum, kısmen gazeli hatırlatır diyeceğiz. Peki koşuktan sonra bir de ölüm törenlerinden bahsedeceğiz. Yani biz saguları sav adı verilen, daha doğrusu yu adı verilen ölüm törenlerinde, yu adı verilen törenlerde kullanıyoruz. Peki bu yu'lar daha çok cenaze töreni, cenaze merasimi olarak değerlendirdiğimiz bir çeşit. Şimdi burada ne var? Bir üzüntü var. Ya da o kişinin ardından söylenmiş bir şiir olduğuna göre ölen kişinin, orada o kişinin özelliklerinin sıralandığı bir şiir anlayışı. Yani şiirin konusuna baktığınızda ölen kişiyi anlatan şiirlerdir diyeceğiz. Ölen kişiyi anlatır. Yani biraz acıklı hava veya o kişinin kahramanlıklarını veya yiğitliklerini ortaya koyarak biraz övmek tarzı. Yani kısacası içerisinde hem övgü hem de aynı zamanda o kişinin ölümünden duyulan üzüntüyü anlatan bir üzüntü şiiri olarak düşünebiliriz.
Saguların tabii ki İslamiyet sonrasında da adları var. Mesela halk edebiyatına geldiğimiz zaman sagular neye dönüşecektir arkadaşlar? Ağıta dönüşecektir. Divan edebiyatına geldiğimiz takdirde de sagular Mersiye adıyla adlandırılır. Kısacası orada kalmıyor bu şiir. Daha çok halk edebiyatı ve divan edebiyatına da yine yansımış bir tür. Bir uyarım var yalnızca. Dikkatli olmanızı istediğim. Biz saguyu veya mersiyeyi sıradan bir kişi için söyleyemiyoruz. Yani sagular ve mersiyeler devlet büyükleri için ya da alanında ün yapmış, tanınmış, yani bir ulu zat olarak düşünülmüş birisi için söyleme ifadesini kullanacağız. Ama divan, halk edebiyatındaki ağıt ise herhangi bir ölen için kullanılabilir. O zaman biz sagu ve mersiyeyi aslında söylenen kişinin bir sosyal statüsü olarak düşündüğümüzde daha üst tabakayı ilgilendirdiğini, ağıtların ise halk edebiyatı içerisinde kullanılan bu ağıtın herkes için söylenebildiğini de ayrıca özellik olarak düşünebiliriz. Yine neyle söyleyeceğiz? Dörtlükle. Yine hangi ölçüyü kullanacağız? Heceyi kullanacağız ağıtta da. Yani saguda. Geldik destana. Destan günümüze kadar da aynı özelliği hep sürdürür aslında. Yani konusu bellidir. Nedir? Konusu toplumda yer etmiş bir olay anlatması gerekiyor. Yani bunun içerisinde savaş vardır. Bunun içerisinde kahramanlıklar söz konusu olacaktır. Ama sadece bununla sınırlamayalım. Savaş ve kahramanlık vermek zorunda değiliz. Bazen göçler, bazen felaketler, yani kısacası toplumda yer etmiş herhangi bir olayı özellikle olağanüstülük değer yükleyerek aktardığımız şiirlere de destan adını vermişiz. Destanlarda olağanüstü nitelikler söz konusudur. Olağanüstülük vardır diyeceğiz. Peki İslamiyet öncesi destanlar yazarı belli olmadığı için hangi grupta değerlendirilecektir? Doğal destan. Ama daha sonrasına geçtiğimizde, yani halk edebiyatına geldiğimizde destan dediğimiz bölüm ise yapma destan adıyla adlandırılabilir. Tabii kısmen bazı doğal destanlar o dönemde de var. Şimdi o zaman buradaki doğal destanların özelliklerinde anonim olma özelliği vardır ki kim tarafından söylendiğini bilmiyoruz. Ve yine aynı şekilde şekil özelliğine baktığımızda dörtlüklerle ve hece ölçüsüyle karşımıza getirildiğinde söyleyebiliriz. Bu dönem destanlarının özellikle tarihe ışık tuttuğu, günümüze kadar gelenlerini incelediğimizde dönemin yaşanmış önemli olaylarının günümüzde değerlendirmesinde bir temel alındığında göz önünde bulundurursak önemli birer tarihi belge niteliği taşır diyeceğiz. Tabii biz O döneme ait olan destanları sadece Kaşgarlı Mahmut'un Divan Lügat Türk'ünden almıyoruz. Aynı zamanda Çin kaynaklarından veya o dönem içerisinde tutulmuş olan bazı tarihi belgeler içerisinden, bu bizim ülkemize ait ya da ulusumuza ait belki değil ama yine de oralardan aldığımız bilgiler. Mesela bizim savaş içerisinde olduğumuz ülke, yani karşı ülkenin destanından da yine aynı şekilde esinlenebiliyoruz. Mesela bizde biliyorsunuz bir şu destanı var ama aynı destan İranlılarda Firdevsi'nin Şehnamesi şeklinde aynı olayın, aynı savaşın anlatıldığı destan. Dolayısıyla biz bizim tarafından baktığımızın belki yarım olan bilgilerini onlar tarafından bakılan bilgilerle harmanlayarak bir bütün haline getirmeye çalışıyoruz. İslamiyet öncesi nazım biçimleri dediğimizde koşuk, sagu ve destan adıyla adlandırdığımız türlerin değerlendirmesini gözden geçirdik. Şimdi geliyoruz halk edebiyatı nazım biçimlerimize, yani artık İslamiyet'i kabul ediyoruz. Ve ben şu an size 11. yüzyıl itibariyle halk edebiyatında ortaya çıkan nazım biçimlerinden bahsedeceğim. Bu arada 11 ve 12. yüzyıl bir geçiş dönemi. Bu dönem içerisinde Kutadgu Bilig, Divan Lügat Türk, Atabetül Hakaik ve Divan Hikmet gibi eserler yazılıyor. Ama bu eserler yazılırken tabii biz üst tabaka üzerinden bakmayalım edebiyata her seferinde. Bir de halkın içerisinde gelişen bir edebiyat var. Çünkü bu eserleri yazan kişiler bazı eğitimler almış ve belli bir kitleye hitap eden bir dil kullanarak edebiyat çalışmaları yapmış ve bu neticede ortaya çıkan eserler. Ama halk okuma yazma bilmeyenlerin çoğunlukta olduğu veya belli bir eğitim alınmadığı için o eserleri anlayamayacak bir kitle. Halkın da kendi içerisinde oluşturduğu bir edebiyat var. Biz şimdi o halkın içindeki edebiyattan bahsedeceğiz. Dolayısıyla bu halkın içindeki edebiyat, tabi İslamiyet'i kabul ettikten sonrayı konuşuyoruz. 11. yüzyıldan başlayıp günümüze kadar devam eden, hala sürüyor çünkü halk edebiyatı, devam eden bu halk edebiyatını da kendi içinde üçe ayıracağız. Bunlardan birincisi anonim halk edebiyatı. Bu edebiyatın tabi biz başlangıcını İslamiyet'in kabulüyle aldığımız için 11. yüzyıl vereceğim ama bitişi söz konusu değil. Çünkü anonim halk edebiyatı hala devam eden bir edebiyattır. Halk arasında devam ettirilen bir edebiyattır. İkincisi aşık edebiyatı ki bu ilk bilinen aşık 16. yüzyılda Köroğlu'yla başladığı için buradan alacağız ve yine günümüze kadar devam eden bir edebiyattır. Yani günümüzde de yine aşıklık geleneği sürdüğü için. Tekke tasavvuf edebiyatı ise arkadaşlar 11. yüzyılda başlıyor. Yalnız bu edebiyat belli bir zaman sonra bitiyor.
Günümüzde tasavvufla ilgilenen, tasavvufla ilgili eserler veren sanatçılar belki var. Ama tekke tasavvuf kriterlerinde değil. Yani o dönemdeki nitelikler, şiirsel nitelikler günümüzde daha çok düşünce yazısı veya felsefesini yapmak, yani din felsefesini yapmak şekline dönüştüğü için tasavvuf edebiyatını belli bir dönemde bitiriyorum. O da 16. yüzyılda sona ermiş olarak karşımıza gelecek. Yani özetle ben size 3 ayrı döneme ayırarak halk edebiyatını anlatacağım. Bunlardan birinci dönem anonim halk edebiyatı. Anonim halk edebiyatında türkü, mani, ninni, ağıt, bilmece gibi bazı nazım biçimleri var. Ama bunlar içerisinde en önemlilerinden birincisi türküdür. Öncelikle arkadaşlar türkü halk edebiyatında Türklere has anlamına gelen bir anlamı olduğuna göre zaten bizim yani milli nazım biçimimizdir. Sonra divan edebiyatında bunun aruzlu haline de şarkı diyeceğiz zaten. Yine Türklerin ortaya çıkardığı bir nazım biçimi olacak. Türkünün en büyük kriterlerinden biri. Biliyorsunuz ki arkadaşlar türküler öncelikle dörtlüklerden oluşur. Yani dörtlükten oluşur ifadesini kullanıyorum. İkinci özellik hece ölçüsü kullanmak zorundayım. Hece ölçüsü vardır. Ama türkülerin her bendinden sonra tekrar eden bir nakarat bölümü vardır. Ama biz bu nakarat bölümüne türkü olduğu için kavuştak, şarkı olduğu zaman nakarat diyeceğiz. O zaman tekrar bölümü söz konusuysa tekrar bölümüne ne ad veriyoruz? Kavuştak adını veriyoruz. Arkadaşlar türküler konu bakımından sınırsızdır. Yani konu sınırı yoktur. İstediğiniz konuyu türküde kullanabilirsiniz. Aşk, sevgi, kahramanlık, ölüm, ayrılık, gurbet, aklınıza ne geliyorsa. Sadece türküde dikkatli olmanızı istediğim bir yön var. Türküler yöresel söyleyişlere göre değişik adlar alabilir. Yani bozlak ifadesini kullanabilirim, kayabaşı ifadesini kullanabilirim, uzun hava, yani her bölgenin kendine has adlandırması söz konusu. Zaten o ezgisine, namesine, söyleyişine göre bu değişik adlar alması, yöresel adlarla adlandırılması da yine en büyük özellikleri arasında sayılacaktır. Yani yöresel, yöreden yöreye değişik adlarla adlandırılır diyeceğiz. Adı değişir. Bu değişmesi yalnız türün değişmesi anlamına gelmesin. Evet, türküyle ilgili değerlendirmemizden sonra geliyoruz maniye. Mani yine günümüz edebiyatında dahil olmak üzere anonim halk edebiyatının en çok kullanılan nazım biçimidir. Ve anonim halk edebiyatının bu ürününün çok keskin bir ayırıcı özelliği vardır. Yedili hece ölçüsü kullanılır. Bakın buna çok dikkat edin çünkü başka hiçbir nazım biçiminde yedili yok. Eğer siz yedili yani yedi heceden oluşan bir şiir parçası görmüşseniz bilin ki o artık manidir. Ve manilerin ikinci özelliği arkadaşlar tek dörtlükten oluşmasıdır. Tek dörtlükten oluşur bir nazım biçimi.
Kafiye örgüsü A, A, X, A şeklinde olarak yine ayırıcı bir özelliğe sahiptir. Diğer kafiye örgülerinden farklı. Zaten buna mani tipi kafiye de denir bu nedenle. Artı ilk iki dize doldurma olarak geçer. İlk iki dize doldurmadır. Yani sırf dörtlük oluşsun diye verilmiş giriş bazında bir bölüm. Asıl söylenen ya da asıl anlatılan son iki dizede karşınıza getirilmiş olur. Ve biz manileri arkadaşlar tabii ki o dörtlüklerin oluşturulma şekline göre bazen kesik mani adıyla adlandırırız. Bazen ayaklı mani adını veririz. Bazen cinaslı mani deriz. Bazen de düz mani şeklinde karşınıza getirebilirim. Yani manilerin değişik adlarla karşınıza gelmiş olması sizi yanıltmasın. Bu ilk dizeyi eğer yedili yapmayıp da diyelim ki 4 heceden oluşturmuşum ve gerisini yedili yapmışsam kesik. Eğer 4 değil de 6'ya çıkarmışsam dize sayısını ayaklı, kafiye örgüsünü okunuşları aynı, anlamları farklı sözcüklerle oluşturmuşsam cinaslı ve klasik yedili ve 4 mısradan oluşmuşsa da o zaman düz mani adıyla adlandırıyorum. Manilerde konu sınırı var mıdır? Yoktur. Yani bunun içerisinde sevgi de vardır, aşk da vardır, sitem de vardır. İstediğiniz her konuda mani söyleme özgürlüğüne sahipsiniz. Maniden sonra geliyoruz ninni ve ağıt adıyla adlandırdığımız diğerlerine. Burada bilmeceyi de alabiliriz aslında. Çünkü bazı bilmeceler dörtlük şeklinde karşınıza da getirilebilir. Yani buradaki anonim halk edebiyatındaki bu türlerin özel bir biçimsel niteliğini sıralamayacağım için seri geçeceğim. Ninniler hepinizin bildiği gibi annenin çocuğunu uyutmak için söylemiş olduğu ezgili şiir. Ağıtlar daha öncesinde söylediğimiz gibi ölen kişinin ardından onunla ilgili övgüyü veya üzüntüyü anlatan şiir. Bilmece ise bazen dörtlükten oluşabilir ama hepinizin bildiği gibi yani dolambaçlı yolla sorulmak istenenin verildiği şiir şeklinde karşınıza gelir. Ama anonim halk edebiyatı hala günümüzde devam eden, varlığını devam ettiren bir nazım biçimi olduğu için karşınıza geldiği zaman en azından bu nazım biçimiyle ilgili değerlendirmelere bir örnek mutlaka görmüş veya duymuşsunuzdur. Yabancılık çekmiyorsunuz. Şimdi anonim halk edebiyatı ile ilgili değerlendirmelerimiz günümüzde de devam ediyor dedim. Hala var olduğunu söyledim ve 11. yüzyıldan beridir de devam ettirilen bu nazım biçimiyle birlikte biz halk edebiyatı nazım biçimlerinin ilk bölümünde sona erdirmiş olduk. Ben şu an İslamiyet öncesi ve anonim halk edebiyatı ürünlerini gözden geçirdim. Gelecek dersimizde aşık edebiyatı ve tekke tasavvuf edebiyatı nazım biçimleriyle devam edeceğim. Onun da halk edebiyatı ürünleri içerisinde değerlendirmesini gözden geçireceğiz.
İş yaşamına en yakın üniversite. İstanbul Okan Üniversitesi.